Aynı ülkedeyiz de aynı mahallede değiliz herhalde. Onların mahalleleri güzel, sarayları güzel olunca demek ki öyle görünüyor oradan. Demek ki bu ülkede işkence yok, öyle mi? Ya bizim arkadaşlarımıza emniyette işkence yaptılar. Bizim arkadaşlarımıza. Ve şu anda suçu günahı olmayan arkadaşlarımız hapishanede. Bu da bir işkence. İlla bizim dediğimiz ifadeyi vereceksin diyorlar. İlla bizim dediğimiz ifadeyi vereceksin. Yoksa buradan çıkamazsın diyorlar. 7-8 ay oldu hala iddianameyi hazırlamadılar. Sorgusu sualsiz yatıyorsun yani. Mahkemesiz, yargısız infaz. Yargısız infaz. Bunlar işkence değil mi? Geçen gün hapishanede birini öldürmediler mi? Ağzını burnunu şişirmişler ve işkence olduğu her halinden belli. Boynunda ip izi var vesaire. Savcı ne dedi? Doktorlar müdahale ederken böyle olmuş. Kim inandı buna? Savcının geldiği nokta, adaletin geldiği nokta. Bekir Bozdağ diyor ki biz böyle bir şey duyduk mu hemen gerekeni yapıyoruz. Ne yaptın mesela? O çocuğu 2 gün kalmış, hapishaneden çıkacakmış. 2 gün kalmış. Demek ki yaşatmak istemediler, dışarı çıkmasını istemediler. Mahkemeler bu kadar onların emri altında olduğu halde demek ki yine de istedikleri kadar hapishanede tutamıyorlar ve çıkacağı zaman da demek ki öldürüyorlar yani. Yani mesela ben hapisteyken bakın işkencenin çeşitleri. Bir bakıyorsun gece saat 1 bir feryat kopuyor hapishanenin her tarafında, eylem başlıyor. Kapılara vuruyorlar. Bütün hapishane ayağa kalkıyor. Ne oldu diye ertesi gün soruyorum komşulara. Komşulara soruyorum ertesi gün. Dün gece ne oldu?
Diyorlardı ki gardiyanlar gecenin saat 1'inde odaya baskın yapıyor. Herkes uyuyor. İşkence olsun diye. İşkence olsun diye. Gecenin saat 1'inde baskın yapıyor. Arıyormuş gibi yapıyor her tarafı. Lan zaten şu kadar oda. Sen buraya istediğin zaman girersin. Onu da dışarıya çıkartırsın istersen. Havalandırmayı onu alırsın. Ondan sonra içeri her zaman arayabilirsin. Zaten ayda bir jandarmayla birlikte gardiyanlar genel arama yapıyorlar. Ayda bir o var. Bir de kısmi arama var. Gardiyanlar yapıyorlar. 15 günde bir o, 15 günde bir o. Bir de günlük olarak her sabah arama var. Her sabah. Yani bizim yer öyleydi yani. Yüksek güvenlikliydi. Böyleydi. Ve zaten küçücük bir oda. Eşyalar ortada. Her şey ortada. İstediğin zaman gel ara gündüzleyin. Zaten arıyor da bir de ayrıca geceleyin geliyor. Adam mesela bir şeyler yazmış, onu alıyor götürüyor. Adam hatıralarını yazmış mesela, alıp götürüyor. Zulüm olsun. Sinirlensin. Sinirlensin, gardiyana bir tane vursun. Ondan sonra sen misin gardiyana vuran? Cezası 6 ay daha uzayacak, bir sene daha uzayacak. Şimdi bu nedir yani? Çeşit çeşit işkence yöntemleri var. Benim komşum, yani hapishanedeki koğuş komşusu, ben tek kalıyordum zaten. Dedi ki 30-35 yıl vermişler. Birkaç eyleme katılmış PKK'cı. Hocam dedi, vallahi dedi benim yaşım 16 idi dedi. Hapse girdiğimde yaşım 16 idi dedi. Zaten hapishane o zaman da yaşı 26-27 filandı. Ben dedi hayatımda silah görmedim dedi. Zaten çocuktum ben dedi. İşte herhalde eylemlere katılmış demek ki bir artık lastik mi yaktı, taş mı attı, ne yaptıysa. Birkaç suçtan toplanmışlar 30-35 yıl. Bu olacak iş mi? Yani ceza olur da bu kadar mı olur yani?
Ve ne yapmışlar? Bir dosyadan tahliye oluyor. Tahliye oluyor. Daha kapıdayken, hapishanenin kapısından daha çıkarken tekrar yakalıyorlar. Geri aynı yere koyuyorlar. Diyorlar senin başka başka dosyadan tekrar tutuklandın. Adama işkence yapıyorlar. Psikolojik işkence. Yani adam seviniyor, tahliye olacağım diyor. Gün sayıyor. 6 aydan beri gün sayıyor adam. Ailesi de gün sayıyor. Kendisi de gün sayıyor. Günü geliyor. Eşyalarını topluyor bir hevesle, bir heyecanla. Ondan sonra çıkıyor, eşyasını alıyor. Çıkarken kapıda tekrar geri diyorlar içeriye. İşkence olsun diye. O anda mı mahkeme kararı geldi sanki? Bunu kasıtlı yapıyorlar. İşkence bana yapıldı. Nasıl yokmuş? 400 gün tek başıma bir odaya koydular beni. 400 gün. Tek başıma bir odaya koydular beni. Bu işkence değil mi? Böyle yani ne Bekir Bozdağ'ın dediği doğru, ne de diğerlerinin. Türkiye'de işkence var. Eskiden azalmıştı ya da yoktu. Mesela karakollarda işkence yoktu. Emniyette işkence yoktu. Gerçekten kalmamıştı. Ama bilhassa 15 Temmuz'dan beri tekrar başladı. Çoklarına işkence yapılıyor yani. Onların istediğini söyleyeceksin. Onların dediği gibi ifade vereceksin. İfadeye zorluyor. Böyle söyle. Söylemezsen böyle yaparım diyor. Varsa delil ortaya koy. Sen savcısın. Delilleri topla, mahkemeye sun. Delil yok ama o öyle olmasını istiyor. Yargısız infaz. Delilsiz infaz. Adaletin olduğu ülkede savcılar suçu ispat eder. Adaletin olmadığı ülkede sanıklar suçsuzluğunu ispat eder. Vallahi aynen öyle oldum ben. Hiçbir örgütle alakam olmadığı halde ben orada bunu ispat ettim.
Eski konuşmalarım var neyse ki. Konuşmalarımı mahkemeye sundum falan. Terörle alakamın olmadığını, ben suçsuzluğumu ispat ettim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Suçum varsa savcının ispat etmesi gerekir. Savcı ispat etmiyor çünkü suç yok. Bana diyorlar ki sen suçsuzluğunu ispat et. Peygamberimiz buyurmuş ki el beyyinetu alel mudda'i. Delil getirmek iddia makamına düşer. Delil getirmek iddia makamına düşer. 1400 sene evvel Peygamberimiz bu kaideyi koymuş. Ve bu bugünün dünyasında tüm dünya tarafından kabul edilmiş bir hukuk kaidesidir. Beraat-i zimme esastır. Yani suçu ispat edilene kadar herkes suçsuz kabul edilir. Suçun ispat edilmesi lazım. Suçsuzluk ispat edilemez. Ya adam beceremeyebilir. Sanık. Adam hapishanede delilleri toplayamayabilir. Benim bir sürü konuşmalarım vardı da ben delilleri toplayabildim. Ailem, arkadaşlarım, talebelerim topladılar, getirdiler. Herkesin benim gibi imkanı yok ki. Adam suçsuzluğunu ispat edemezse ne olacak? Suçu savcı ispat eder. Türkiye'de sen suçsuzluğunu ispat edeceksin. Ondan sonra da işkence yokmuş bilmem ne. Sen adamı hapse atıyorsun, delilsiz tutukluyor. Tutukluyor. Sonra bir sene sonra iddianameyi hazırlıyor. Bakın arkadaşlarımız 8 aya yaklaştı, tutuklular. Daha iddianame yok ortada. Allah belanızı versin sizin. Bu iddianame sen niye hazırlamıyorsun? Kasten hazırlamıyor. Kasten. Arkadaşlardan birinin hanımı bizzat gidiyor savcıya soruyor. İddianameyi neden hazırlamıyorsun? Hazırla. 8 ay oldu. Niye bu iddianame hazır değil? Bunlar bunu kasıtlı yapıyorlar. Bizim dediğimizi söylesin, ondan sonra iddianameyi hazırlarım, yoksa böyle kalır. Böyle bir ülke. Şimdi bu işkence değil mi? İlla onun istediğini söyleyeceksin. Bu. Geldiğimiz nokta bu yani.